Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber minipoi'nin hazırlamış olduğu Eğitim Seti 1 serisini inceleyeceğiz. Bugünkü inceleyeceğimiz serimiz arkadaşlar 15 ila 24 aylık çocuklarımızı kapsamakta. Eğitim setimizin kazanımları parça bütün ilişkisi, dil becerisi, ayırt etme ve organizasyon, uzun süreli dikkat, eşleştirme, sıralama, bütünsel ve görsel algımızı geliştirmektedir. Eğitim setimiz şu şekilde bir kutuda gelmekte arkadaşlar. Eğitim setinin içerisinden çıkanları size takdim etmek istiyorum. Yan ögelerimiz var arkadaşlar. Hayvan ve yemek eşleştirme kartlarımız bulunmakta. Duyu organları eşleştirme kartımız bulunmakta. Bir adet ebeveyn yönergesi çıkmakta kutumuzun içerisinden ve son olarak da uzman klinik psikologları onaylı eğitim kitabımız bulunmakta. Şu şekilde arkadaşlar, öncelikle ben sizlere ebeveyn yönergesinden bahsetmek istiyorum. Ebeveyn yönergesi nedir? Ebeveyn yönergesinin içerisinde arkadaşlar çocuklara nasıl yaklaşmamıza dair bilgiler bulunmakta ve yan ögeleri nasıl kullanacağımıza dair bilgilerimiz çıkmakta. Kitapçığımızı nasıl kullanacağımıza dair detaylı bilgilerimiz hepsi ebeveyn yönergesinde yazmaktadır arkadaşlar. Yan ögelerimizi nasıl kullanacağız? Yan ögeler kitapçığımızdan bağımsız bir şekilde kullandığımız ekstra olan eğitim setimizin içinde çıkan bir çalışmadır arkadaşlar. Yani aktivite olarak düşünebilirsiniz. Biraz arkadaşlar eğitim setimizin yapısından bahsetmek istiyorum sizlere. Eğitim setimiz kartonsu bir yapıya, yani sert bir yapıya sahip. Kolay kolay yıpranmayacak, uzun ömürlü olan bir ürün arkadaşlar. O eğitim setimizin bir diğer özelliği ise cırt cırtlı şekilde kullanabileceğiniz güzel bir tasarımdan oluşmakta arkadaşlar. İstediğiniz gibi takabilirsiniz, istediğiniz gibi çıkartabilirsiniz. Eğitim setimiz toplamda 11 aktiviteden oluşmaktadır. Kısaca bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Birinci aktivitemizde arkadaşlar renkleri öğreniyoruz ve renklerin gölgelerine göre yerleştirmeler yapmamız istenmekte kitapçığımız tarafından. Bir sonraki sayfalarda ise arkadaşlar yine parça bütün ilişkisi, görsel zekamızı geliştirecek bölümlerimiz bulunmakta. Şöyle hızlı hızlı geçmek istiyorum. Sizlere bir sayfa göstereceğim. Bu sayfa benim için çok önemli olan bir sayfa arkadaşlar. 11. etkinliğimiz. Bu etkinliğimizin içerisinde, eğitim setinin içerisinde bir aktivitemiz daha bulunmakta. Şurada görmüş olduğunuz üzere bir fok balığımız var ve renkli renkli toplarımız var. Mavi, kırmızı ve sarı olmak üzere. Şurada da arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yapmamız gereken çalışmamız bulunmakta. Toplamda 6 tane farklı desenden oluşmakta. Fok balığımızın üzerine yani toplarımızı koymamız istenmekte. Bunları neye göre koyacağız? Şurada görmüş olduğunuz şekillere göre koymamız istenmekte. En aşağıda kırmızı, üstünde mavi, onun üstünde ise sarı. Bu kitabımız arkadaşlar biraz olsun renklere göre, yani çocukların renkleri daha rahat kavrayabilmeleri istenen bir kitap ve içerisinde hayvanlarla ilgili bölümlerimiz daha fazla verilmekte. Şöyle arkadaşlar kırmızıyı şuraya yerleştiriyoruz.
Maviyi onun üzerine, onun üzerine de sarıyı yerleştiriyoruz. Eğitim setimiz bu şekilde. Sizler için detaylı kitap incelemesi de yapacağım arkadaşlar. Eğer sizler de bu eğitim setini almak istiyorsanız sizler için aşağıya bir link bırakacağım. Oradan eğitim setimize ulaşabilirsiniz. Eğitim setini ve videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.